Günaydın, herkese merhaba. Sezgisel anatomi dersinin üçüncü günündeyiz ve endokrin sistemini inceliyoruz. Yani hormonlarımızı inceliyoruz. Hayatımızdaki bütün her şeyi aslında bir yerde yöneten hormonlarımız. Onlar oldukça meşguller, hareketliler ve vücudumuza ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini söylüyorlar. Östrojen, dopamin, endorfin hormonları, yani bir yerde hatırlayın mutluluk hormonu diye geçiyor. Ee, ve kadınlar için östrojen, erkekler için testosteron hormonları, bunların hepsini bugün işliyor olacağız. Ve, e, bu noktada size bazı his yüklemeleri vermek istiyorum. Ee, özellikle endokrin sistemimizin genel anlamda bilmesi gerekli olan bazı hisler var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Bilmek ister misiniz? Öfkeli olmadan, depresyon olmadan, depresyona girmeden, e, tüm hücrelerimde bu korku duygusunu hissetmeden ve pişmanlık duymadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bilmek ister misiniz? Yine tiroidleriniz için şunları sizlere vermek istiyorum. Yaratıcının tanımıyla başkalarına kendimi nasıl ifade edeceğimi biliyorum. Duyulmanın, e, nasıl bir his olduğunu biliyorum. Söylemem gereken, e, söylemem gerektiğinde, e, nasıl hayır diyeceğimi biliyorum. Bu hisleri bilmek ister misiniz? Ve size bir, e, his yüklemesi programı daha vermek istiyorum. Rahatlamayı biliyorum, dinlenmenin nasıl hissedildiğini, eğlenmenin nasıl hissedildiğini biliyorum ve ben kolaylıkla nasıl kararlar veririm biliyorum. Hislerini bilmek ister misiniz? Evet dediğinizde sizlere bunları tanıtıyor olacağım. Evet, harika bir program, harika bir gün bizi bekliyor. Umarım sizin de hayatınızda bu his yüklemeleriyle birlikte size katkı olabilirim ve güzel bir gün geçirmenize vesile olabilirim. Evet, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.